Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, bebek yeleği, atkılar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta kahve tonlarında yelek ördüğüm iplerden kullandım. üç numarada şişimiz var. Şimdi örneğimiz yine böyle parça halinde başladık bugün. Harika ve kolay bir örgü. Herkesin yapabileceği bir örgü değerli izleyicilerim. Umarım sizler de videomu beğenip yaparsınız veya yaptığınızda yorum yazarsınız. Şimdi bugün iki tane örneğini anlatmak istiyorum sizlere. Bir örneği için yedi ilmek, ikinci örneği için de yedi ilmek. Yani arasıyla beraber örnek beş, iki de arası toplamda yedi ilmeğim var. Sizler de yapacağınız modele göre ilmek sayılarını yedi ilmek üzerinden ayarlarsınız. Hemen örneğimize başlamak istiyorum. Ara ara da zaten sizler için ördüğümüz parçayı göreceksiniz böyle. Şimdi ilmeklerimi iki örnek üzerinden attım sizler için. Hemen arka yüzden modelime başlıyorum değerli izleyicilerim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonra beş tane ilmeğimi ters örüyorum. üç, dört, beş. Yine iki tane ilmeğimi düz örüyorum. beş tane ilmeğimi ters örüyorum. Toplam yedi ilmek. iki düz, beş ters, iki düz, beş ters olarak modelimi arka yüzde başladım. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi bakın araşı ördüm. Sonra tekrar iki tane ilmeğim, şey beş tane ilmeğimi düz örüyorum. iki haroşa, beş düz. Sıramı böyle tamamlıyorum. Şimdi devam ediyorum. Arka yüzde bakın iki düz beş ters olarak görüldüğü gibi örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Benim günlük çektiğim videolar size bildirim olarak geliyor. Zaten e, izleyicilerimiz biliyorlar. Şimdi örgümün ön yüzü son e, sırasındayım. Yine bakın kenar ilmeğimden sonra iki tane araşı ördüm. Sonra bir ilmek doladım. Bir tane Araşa ördüm beş ilmeğimden. Yine üç tane ilmeğimi bakın şu şekilde bir aldım. Kenar yanındakinde bir araşa ördüm, bir doladım. Arada iki tane araşa örüyorum. Şimdi biraz daha yavaş anlatacağım. Bakın bir ilmek önce doluyorum. Burada beş tane düz olan ilmeğimin birincisini araşa örüyorum. Sonra üç tane ilmeği aynı anda bir alıp araşa örüyorum. Kalan ilmeğimi de tekrar araşa ördüm. Bir ilmek doladım. Ve yine aradaki iki tane araşamı ördüm. Bakın örneğin biraz belli olmaya başladı. Şimdi kenar ilmeğimden sonra yine devam ediyorum bakın. beş tane ilmeğimi ters örüyorum. iki düz, beş ters. iki düz, beş ters olarak arka yüzde sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde de kenar ilmeğimizden sonra yine bakın iki tane araşa örüyorum. beş tane ilmeğimi düz örüyorum. iki araşa, beş düz. En kolay yelek örneklerinden biri diyebilirim. Şimdi arka yüzde bakın görüldüğü gibi örüyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. iki düz, beş ters. iki düz, beş ters olarak devam ediyorum. Bakın kaldığım yerden yine örerek devam ediyorum. iki düz, beş ters örüyordum şu an. Yani arka yüzde üçüncü sırasındayım. Şimdi ön yüze geldik. Örneğimizin son sırasına geldik. Kenar ilmeğimden sonra bakın buradaki araşaları yine örüyorum. Sonra bir ilmek böyle şişime doluyorum. Yanındakini bir tane araşa örüyorum. Sonra üç tane ilmeğimi aynı anda kesiyorum araşa olarak. Hemen yanındakini de zaten araşa örüyorum bakın. Şu an iki, dört, bir ilmekte doluyorum. Yine toplamda beş tane ilmeğim oluyor. Arada iki tane araşa örüyorum.
Şimdi ikinci örneğe geldik. İkinci örnekte de aynı şekilde bakın. Önce bir tane ilmeğimi doladım. Hemen yanındakine bir araşı ördüm. Ve üç tane de ilmeğimi aynı anda bakın haroşa örer gibi kesiyorum. Hemen yanındaki düz olan ilmeğimi de haroşa örüyorum. Sonrasında bir ilmek doluyorum. Ve kalan bu aradaki iki tane ilmeğimi hep haroşa örüyorum. Zaten örneklerin arasındaki ilmeklerim hep haroşa değerli izleyicilerim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. iki düz, beş ters. iki düz, beş ters. Ben böyle sıramı e, tamamlarken siz de örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu bitirmek istiyorum. Bakın ilerledikçe örgü zaten kendini gösterecek. Hem kolay hem de zevkli bir örgü. Bu gri tonundan farklı. Bakın bu da kahve tonlarında. Şöyle likralı gibi. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.